Sevgili çocuklar, çıkarma işlemini sözlü olarak ifade edelim konusundayız. E, toplamada da biz işlemleri farklı şekillerde ifade etmiştik. Çıkarma işleminde de bu şekilde farklı ifade yollarımız var. Bunları göreceğiz bu konumuzda. Birinci etkinliğimize bakalım. Ne demiş birinci etkinlikte? Çıkarma işlemlerini yapalım. Sözlü ifadelerini örnekteki gibi yazalım demiş. Önce işlemleri yapacağız. Sonra sözlü olarak ifade edeceğiz. Örnekteki ifadeyi kullanacağız hepsinde. Bakalım örneği inceleyelim. sekizden beşi çıkarmışız. Hatırlayın, alt alta yaptığımız işlemlerde eksilen çıkan fark demiştik. Hiçbir şey değişmiyor. Başlangıçtaki sayım benim eksilen, ilk başına yazalım bunu. Eksilen, diğeri çıkan, bu da fark. Eksilen çıkan fark. Eksilen çıkan fark. Bu değişmiyor. Biz ne yapıyorduk çıkarma işlemini yaparken? Her zaman çıkanı parmağımızla gösterip eksilenden başlayarak geriye doğru sayıyorduk ve farkı buluyorduk. Burada da onu yaptık ve farkı üç bulduk. Ve sözlü olarak şu şekilde ifade ettik. sekiz eksi işaretiydi, hatırlayın. Çıkarmanın sembolü eksi olarak okunuyordu. sekiz eksi beş, sekiz eksi beş eşittir, eşittir üç. Bu şekilde sözlü olarak ifadesini yazacağız. Yapalım. on dörtten kaçı çıkarmışız? yediyi. Eksilen çıkan fark. Çıkanı parmağımızla gösteriyoruz. Eksilenden başlayarak geriye doğru sayıyoruz. on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi. Farkı kaç bulduk? yedi bulduk. Bunu sözlü olarak ifade edelim örnekteki gibi. on dört eksi yedi eşittir yedi. Hemen yazalım. on dört eksi sembolümüzün adı yedi eşittir yedi. Sözlü olarak ifade ettik. Diğerine geçelim. Ne var diğerinde? altıdan ikiyi çıkarmışız. Eksilen çıkan fark. Çıkanı parmağımızla gösteriyorduk. Eksilenden başlayıp eksilteceğiz. Yani geriye sayacağız. Eksileni söylerken parmağımızı kapatmıyorduk. Buna dikkat edelim. altı, beş, dört. Kaçmış farkımız? dörtmüş. Hemen sözlü olarak ifade edelim. altı eksi iki Eşittir. Bu eşittir'i zaten biliyoruz. dört. Diğerine baktık. on beşten dokuzu çıkarmışız. Eksilen çıkan fark. Çıkanı parmağımızla gösteriyoruz. dokuz. Eksilenden başlıyorum geriye saymaya. on beş. on beş derken parmak kapatmıyorduk. Dikkat. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı. Kaçmış farkımız? altı. İfade edelim sözlü olarak. on beş yazdık. on beş eksi dokuz eşittir altı. Diğer işleme geçtim. on sekizden altıyı çıkarmışız. Eksilen, çıkan, fark. Çıkanı parmağımla gösterdim. on sekizden sayıyorum geriye doğru. on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki. Farkımız kaçmış? on ikiymiş. on sekiz, on sekiz eksi altı eşittir on iki. Bunu da yazdık. Ve son işlemdeyiz. Bakalım ne demiş? on ikiden yediyi çıkarmışız. Eksilen, çıkan, fark. Çıkanı parmağımızla gösteriyorduk. on ikiden geriye sayalım. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. Kaç kaldı? beş. Farkımız beş. on iki hemen sözlü olarak ifade edelim, yazalım. Eksi yedi eşittir beş. Böylece birinci etkinliğimizi tamamladık.